Sevgili Zasparagas takipçileri, bugün İstanbul Üsküdar Meydanı'ndayız. Vatandaşlara anayasa değişikliği istiyor musunuz? Evet ya da hayır diye soracağız. Yani anket yapacağız. Bugün röportajımın giriş konuğu Sayın Mehmet amcamız. Mehmet amcamız, rica ederim, Erzurum'a gidecek ve sonbahara kadar, Eylül-Ekim'e kadar bizlerle olmayacak.
Teşekkür ederim.
İstanbul'u terk ediyor. İstanbul derin bir yasta, gözyaşı döküyor o gideceği için.
Teşekkür ederim. Doğruları söylüyorsun. Çok teşekkür. Hep görenler diyor sen gideceksin ama ben neden gideceğim? E, gazeteciyim, muhabirim. Ben kalp hastasıyım, anji olmuşum. Sıcağa dayanamıyorum. Doktorlar diyor ki Erzurum'un serin havasında dur. Sıhhatimden dolayı gidemiyorum. Burada sokak kedisine de sesleniyorum. Bizim Kayseri'de falan, ora, Konyalar, Konya'da oralarda röportaj yaptığı zaman olursa oraya da giderim. Oralar biraz Kayseri sıcak değildir Konya'da. Oralarda da senin de oralarda röportajın olursa katılırım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Yani Mehmet amcam...
Ee, seni herkes seviyor. Zasparagas'da Zeynep Hanım çok bağımsız yapıyor. Çok güzel yayın yapıyor. Herkes diyor bir ondan konuşsan ama ben karşılaşamadım. Burada da geldin ama Allah'a şükür bugün gideceğim gün sizinle karşılaştım. Çok mutluyum. Çok bağımsız, çok güzel yapıyorsunuz. Gazeteciyim, muhabirim. Hakikaten sizi insanlar şeydir. Bazı röportaj yapanlar dönüyor o tarafa, dönüyor bu tarafa. Ben bazen de kamerada diyorum işte birinden paramı almış o tarafa dön ama siz öyle bir şey öyle yapmıyorsunuz. Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Mehmet amcamızı da böyle güzel bir mesajla ağırladığımız için mutlu olduk. Konumuza geçiyoruz ve ilk konumun sokak röportajına dahil olan kişisi de sen ol isterim. Anayasa değişikliği istiyor musun Mehmet amca? Evet ya da hayır.
Vallahi ben kesinlikle anayasa değişikliği istemiyorum. Neden?
Hayır diyorsun.
Hayır diyorum. Neden? Bu Tayyip Erdoğan tekrar Cumhurbaşkanı olsun diye anayasa değişikliğini yapmaya çalışıyor. Anayasa değişikliğini kesinlikle istemem. Bu anayasadaki değişikliği halka yarar bir şey değil. Kendisi kesinlikle Cumhurbaşkanı olsun diye yapmış olduğu bir şey. İkinci, İkinci konuya gelin.
Teşekkür ediyorum.
Bana müsaade et. Özgür Özel de dedi ki bak dedi Recep Tayyip Erdoğan'a biz senin seçim yaklaşanda Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı adayı olmana son günlerde kabul etmem. Anayasa değişikliğinde kabul etmem. Avucunu yalarsın dedi. Bak Özgür Özel'in sözünü Özgür Özel de avucunu yalarsın dedi. Seni anayasa değişikliği yapmasını biz kabul edemeyiz dedi. O gün gene diyor ki şimdi Özgür Özel şimdiden gel erken seçimi şimdiden kararlaştıralım. Bir sene sonra olacak ne? Böyle yapalım. Senin avucunu yalarım. Ben ne tekrar diyorum ne anayasa değişikliğini kabul ederim ne senin anayasa değişmezse de altı ay evvel ben Cumhurbaşkanı erken seçim olsun. Bunu da C H P Özgür Özel kabul etmiyor. Onun için Tayyip Erdoğan, bu tekrar bir şey daha diyeyim. Çok söylüyorum ama.
Çok söyledin, yeterli.
He, anayasanın değişikliğini C H P kabul etmez, yüzde seksen hak da kabul etmez.
Teşekkür ediyorum.
Yüzde seksen hak çok kötü durumda, adalet yok, millet aç susuz, emeklinin durumu, millet aç susuz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tayyip Erdoğan diyor ki üç çocuk istiyoruz. Ya simitten çocuk olmaz. Aç susuz adamdan. Millet çok kötü durumda. Ne anayasayı değiştirebilir Recep Tayyip Erdoğan? Erken seçime gitmese de bir şey de anlatayım. Bu yedi tane mecliste yedi tane milletvekili eksik.
Yeterli. Da yeterli.
yirmi üç tane de milletvekili istifa edecek, ön seçime girilecek ve halk bakılacak, referandum, referandum şekline girecek ki Tayyip'i istemiyorlar. Ondan sonra bu da sonuç vermese Özgür Özel'in planı var. Halk sineği millete gidecek ve sineği millete gidilecek. Bağımsız bir kişi Cumhurbaşkanı aday olacak, seçime gidilecek. Böyle Cumhurbaşkanı değişikliği şeyini halk istemiyor. Bu kendi için istiyor.
Teşekkür ediyorum.
Çok söyleyeceğim şey var da muhabirim söyletmiyorsun.
Tamamdır, yeterli. Yeterli. Sağ olun. Yeterli. Şimdi anket yapayım.
Teşekkür ederim.
Uzun bir giriş oldu.
Kesinlikle halk anayasa değişikliğini istemiyor. Recep Tayyip Erdoğan hükümet istifa. Recep Tayyip Erdoğan istifa. Artık istifa et, istifa et. Herkes senden şikayetçi, zamlar var. Daha halk korkuyor diyemiyor. Yolsuzluklar almış yürümüş. Herkes sana mitingler yapılıyor söylüyor. Mitingleri görmüyorsun. Rahatsız da oluyorsun bu mitinglerden. Sokak röportajlarından da rahatsız oluyorsun.
Hadi başlayalım. Hadi anketimize başlayalım. Amcacığım ankete başladım. Yeter. Tamam, çok uzattın. Hadi.
Sokak röportajlarından izle.
Yo yo yeter yeter. Allah razı olsun, yeter. Tamam.
Teşekkür.
Başladık. Rica ederim.
Sonunu kapatayım.
Hadi gel kapat. Bozma.
Sokak röportajlarından da sen e, razı değilsin ama sokak röportajlarını yapanlar yanlışa yanlış doğruya diyor. Konuyu kapatıyorum. Zeynep Hanım e, Zasparagas'a abone olun. Çok bağımsız yapıyor, güzel yapıyor. İnşallah sonbaharın buluşma ümidiyle bu Kayseri o taraflara da gelirseler orada da giderim, özel konuşurum. Çok konuştum. Çok seviyoruz. Herkes gazeteci muhabirimizi seviyor. İçimi döktüm. Senin yüksek zamanını aldım. Özür dilerim.
Estağfurullah.
Hadi iyi günler. Allah sana kolaylık versin.
Amin cümlemize.
Halka sor. Teşekkür ederim.
Rica, rica ederim.
Ayrıca bugün havalar akşam vaktin olursa ikinci bir program da yapacaksın. Müsait olursa yapılırsa sevinirim. Çok mutluyum, gururluyum. Sizlerle karşılaştım. Gazeteci mu muhabirim. Allah'a ısmarladık. Abone olun. Ee, Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın, el salla. Erzurum'a gidiyorum ben. Hoşça kalın.
Erzurum'a selamlar, Erzurum'a gidiyorum. İstanbul'daki kişiler diyor, Mehmet amca seni kaybettik. Ama ben sıhhatimden dolayı gidiyorum. Hadi sizlere iyi günler diliyorum.
Teşekkür ettik. Kusura bakmayın sevgili izleyenler. Büyüğümüzdür dedik, dinledik. Mehmet amcayı seversiniz, sevmezsiniz. Sizin tercihiniz ve biz başlıyoruz. Anketimizi yapıyoruz. Merhaba, anayasa değişikliği ister miydiniz diye soruyoruz. Evet ya da hayır.
İsterdik.
Neden?
İstemezdik.
Ay, Neden? Hayır mı?
Hiçbirini istemiyorum.
Anayasa değişikliği istemez.
İstemem, istemem.
Siz? Siz de mi hayır?
Ben de istemem.
Hanımefendi, Tayyip kendi için anayasa değişikliğini yapıyor.
Tamam Mehmet amca.
Ben konuştum.
Şaka diyorum, anlamadım ben.
Kendi Tayyip için anayasa değişikliği.
Teşekkür ederiz. Mehmet amca eyvah eyvah karıştıracak ortalığı. Anayasa değişikliği ister miydiniz? Evet ya da hayır.
Hayır.
Teşekkür ederim. Vatandaşa bugün anayasa değişikliği ister miydiniz diye soruyoruz. Evet ya da hayır.
Evet.
Neden?
Demokrasinin gelmesini istiyorum.
Şu an demokrasi yok mu sizce?
Yok efendim.
Peki yeni anayasa değişikliğiyle nasıl bir demokrasi gelebilir?
Tek adam istemiyoruz. Çoğulculuk istiyoruz biz.
Anayasa değişikliğini Cumhurbaşkanı Erdoğan öne sürdü. Sizce Sayın Erdoğan tek adam rejiminden vazgeçer mi?
Geçmez.
O zaman
Pekiştirmek istiyor. Pekiştirmek istiyor.
pekiştirmek istiyor. Siz anayasa değişikliğini de destekliyorsunuz ama anladığım kadarıyla.
Evet doğrudur. Ama olumlu yönde.
Olumlu yönde değişmesini istiyorsunuz.
Evet.
Peki bir referandum yapılsa Sayın Erdoğan dese ki ben anayasayı değiştirmeye karar verdim, halka soruyoruz dese ne dersiniz?
Hangi yönde değiştireceğine bağlı işte.
Bir içeriğini görmeniz gerekiyor.
Tabii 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 doğru.
Teşekkür ediyoruz yorumunuz için.
Oldu, iyi günler efendim.
Sağ olun, hoşça kalın.
Sağ olun.
Anayasa değişikliği ister miydiniz? Evet ya da hayır.
İsterdim.
Neden?
Yani, eee, her şey her şey güzel değil, öyle diyeyim kısacası.
Teşekkür ederiz yorumunuz için.
Tamam.
Sağ olun. Anayasa değişikliği ister miydiniz? Evet ya da hayır.
Hayır.
Bir tane hayır geldi, ekledim. Anayasa değişikliği ister miydiniz?
Evet. Teşekkür ederim, geç konuş.
Tamam abi. Efendim ben bir tek hücreli olarak anayasanın değişmesi taraftarıyım.
Neden?
Yani neden? Başta şimdi tabii güneş vuruyor Mehmet amca, tansiyon falan yükselmesin.
Biraz güneş vuruyor da.
He, doğru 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 dedin.
Hı.
Benim tansiyonum düşüyor sıcaktan.
Aynen. Benimki de meyve suyu içiyorum o yüzden.
He.
Neden isterdiniz?
Neden isteriz? Şimdi anayasanın birinci maddesine baktığımız zaman karışıyor gerçi bir, iki, üç, dört diye falan.
Evet.
Ne diyordu?
Türkiye bir cumhuriyet ülkesidir.
Aynen, Cumhuriyet devletidir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir vesaire vesaire. Hani e, akıl kârı gözükmüyor çünkü yönetim şeklimize baktığımız zaman Cumhuriyete benzer bir yanı yok. Başımızdaki şahıs da böyle padişahlık, kendi saltanatını vesaire sürdüren bir şahıs.
Teşekkür ederim.
E ben de teşekkür ederim.
Ama anayasa değişikliği isterim dediniz.
Öylesine söyledim şimdi. Tek, hü- tek aynen aynen.
Öylesine dedi ha.
Tek hücreli bir insan muhatap alırsanız ne olur?
İstemeyen adama, demin hanımefendi de aynı sözü dedi.
Değil mi? Hı? Evet.
Hanımefendiye sordu. Dedi ki e, ben istemiyorum ama konuşmak da istemiyorum. Anayasa değişikliğini ağzıma almak da istemiyorum. Halk kesinlikle istemiyor. Sen de istiyorum diyorsun. Hani hima yapıyorsun. Diyor ki istemiyorum, onun için konuşmak da istemiyorum. Yorum da yapmıyorum diyor artık. Bu Tayyip yorum da yapmak istemiyorum diyor.
Kim diyor?
Konuşmak istemiyorum bayan diyor, anayasa değişikliği yapılsın diye diyor. Onun için diyor bu konuda yorum yapmayacağını söyledi. Sen de öyle diyorsun. Tayyip anayasa değişikliğini bizler için yapmıyor.
Abi. Hı.
Kendisi Cumhurbaşkanı olsun diye, tek adam rejimi olsun, diktatörlük olsun diye yapıyor. Aman şimdi sen konuş kardeşim.
Hı. Efendim ben Şu an
Bırakmadın ki çocuğa konuşsun.
Zaman.
sokak röportajlarını dahi yasaklayan bir hükümetten bahsediyoruz, değil mi?
Evet, sokak röportajlarını ya, yasaklayan
Henüz yasaklamadı. Mehmet
Henüz, henüz,
bir
amca.
henüz, ya henüz yasaklamadı.
hükümetteniz. Ma, ha, hanımefendi diyor ki
Var mı?
Mehmet amca.
halk konuşamıyor, halk korkuyor.
Halk neyden korkuyor abi?
E, hapis ederim diyor.
E, alıyorlar çünkü içeri.
Şimdi bir katletme meselesine de ben gireceğim.
Ben daha yeni şeyden, savcının yanından geliyorum. Hı?
Tayyip Erdoğan katletmeyi
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
söyledi.
Hoşçakalın. Anayasa değişikliği ister miydiniz? Evet ya da hayır.
Evet diyeyim hadi.
Neden evet?
Ya bir sürü değişmesi gereken şeyler var. Yani yasalar var.
Ee,
Yeni yani uygulanması gereken, bana bak toz ol.
halk ne diyor? Geç, onun için gidiyorum.
Toz ol seni yoksa yamultacağım toz ol.
Senin için gitmiyorum diyor. Senin için gitmiyorum diyor.
Mehmet amca bir dakika. Ee, anayasa değişikliğini neden istiyorsun?
E, diyorum ya yani artık e, gün zaman ilerledikçe geride kalmış bazı yasalar var, çıkması gereken bazı yeni şeyler olması gereken bazı kurallar var. E, mesela bir trafik cezası bile yaptığın zaman diyelim ki on sene yirmi sene evvelki cezada hiçbir şey değilken yok yani o mesela dedim yani onun gibi yani yasada da bazı şeyler var, bazı kanunlarda değişiklikler olması lazım.
Ama trafik cezalarını yıl içerisinde güncelleme geliyor.
Suçluların e, suç durumuna göre, af durumuna göre değişiklik olması iyi olur gibi geliyor bana. Benim naçizane fikrim.
Sağ olun, hoşçakalın. Anayasa değişikliği olsun ister miydiniz? Evet ya da hayır. Hayır geldi. Anayasa değişikliği ister miydiniz? Evet ya da hayır.
Hayır.
Teşekkür ederim. Anayasa değişikliği ister miydiniz? Evet ya da hayır.
Şu an bence gerekiyor.
Neden?
Olaylar buraya kadar geldi. Yani olacak diye bir şey seçenek sunuyorlar halka. Bir referandum düzenlenir. Daha önceki gibi. Bir sorulur. Ona göre yol haritası alınır.
Peki sizce halk ne der?
Halkı ben bilmem ne der.
Yani şu an böyle,
Yani halkın ne dediğini bilsem referandum demem zaten. Yani bir, bir ak
halk ne eğiliminde acaba?
bilemiyorum. Ha bana mı soruyorsun sen?
Evet.
Ben ne istiyorum?
Evet.
Ben istiyorum.
İstiyorsunuz. Halkın çoğunluğu evet der mi? Değişim ister mi?
Ben bilmem.
Bilemezsiniz. Niyet okuyamıyorum diyor.
Yok benim ama benim sevdiklerim yani beni destekliyor. Yani ben ya da ben onlarla en çok muhabbet ettiğim için ben de etkilenmiş olabilirim yani.
Peki vatandaşın belli bir kesimi şunu söylüyor. Anayasa değişikliğini isteyenler Recep Tayyip Erdoğan tekrardan Cumhurbaşkanı adayı olsun diye istiyorlar ve biz bu yüzden istemiyoruz diyenler var.
Ben buna demeç vermek istemiyorum. Adaylığını koyacak herkese saygımız var bizim. E bugün laf söylerim, yarın adam başa gelir uğraştır ondan sonra. Yani e, o yüzden bir şey diyemem ama aday olmasına ben karşı değilim.
Teşekkür ederim.
Aday olabilir.
Sağ olun, hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim.
Anayasa değişikliği ister miydiniz? Evet ya da hayır.
Hayır.
Neden?
Yani hükümet yani e, meclisteki milletvekillerimiz istemiyorlarsa, çoğunluk istemiyorsa istemiyoruz yani.
Peki sizce milletvekillerinin çoğunluğu ne der? Tahmininiz nedir? AK Parti'nin, M H P'nin oyları, belki DEM'in de oyları birleşirse yetmez mi?
Yetmez. Kesinlikle yetmez. Halk buna bunu izin vermez yani. Meclis, tamam meclis önemli ama halkın da değilse halk, halk demeden milletvekilleri bir şey yapamaz.
Halka bir referandum sunarlar mı?
Bence sunmazlar.
dört yüz oyu geçerse şayet milletvekillerinden onlar halka sor, sormayacaklar ama üç yüz elli dokuzda pardon üç yüz elli dokuz üç yüz altmış dokuzda kalırsa kalırsa halka sormak zorundalar.
Biliyorum. Hepsini biliyorum ben. üç yüz altmış.
Sizce senaryo neyi gerektiriyor? Halka soracak mı? Bu mevzu halka inecek mi?
Yani Referandum anlamında mı söylüyorsunuz?
Ya milletvekillerini geçip halka geçecek mi referandum yoksa direkt milletvekillerinden onay geçer mi?
Bence halktan korktukları için onu yapmazlar. Ben öyle düşünüyorum. Yani cesaret edemezler halk çünkü red, red verecek. Ben onu çok iyi biliyorum yani.
Belli bir kesim diyor ki bu anayasa darbe anayasasıdır. Biraz hani devleti benimseyen, bireyi benimseyen bir anayasa değil. Aslında bir anayasa değişikliğine ihtiyaç var diyor. Nasıl değerlendiriyor?
Niçin, niçin anayasaya ihtiyaç var?
Vatandaş söylüyor bunu.
Evet.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vat, vatandaş demiyor onu. Onlar kendileri diyorlar hanımefendi yani. Orada bir yanlış olmasın. M H P ile AK Parti kendi plan yapmışlar. O anayasayı geçirmek istiyorlar. Artık bizim Cumhurbaşkanımızın üçüncü kez Cumhurbaşkanı olması için mi onu ben bilmiyorum işte.
Peki Sayın Erdoğan üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olursa şayet AK Parti'nin oy potansiyeli ne olur sizce? Artar mı yoksa muhalefet mi iktidara geçer? Nasıl bir senaryo bizi bekliyor?
Şöyle söyleyeyim, erken seçim olursa aday olabiliyor. Ama erken seçim olmazsa aday olamıyor.
Ben size şöyle bir senaryo çizdim. Erken seçim olmayacak, anayasa değişti. Örneğini veriyorum sizlere. Cumhurbaşkanı Erdoğan tekrardan Cumhurbaşkanı adayı olsa.
O, o, o şekilde olabiliyor o şekilde zaten. Siz de biliyorsunuz.
Olsa aday, vatandaş oy verir mi? Çoğunluk ne der?
Vallahi ben altmış bir yaşındayım. Ben hepsini gördüm, ihtilali de gördüm. Ama ben hayatım boyunca böyle şey görmedim. Yaşamadım yani. Bak hiç ya hayatım boyunca altmış bir yaşındayım. Ben böyle bir olay, ihtilali gördüm. seksen ihtilalini gördüm, hepsini gördüm. Ben böyle korkunç bir şey yaşamadım.
Muhalefeti nasıl değerlendiriyorsunuz?
Muhalefet çok zayıf. Bak ben C H P üyesiyim. Bak C H P üyesiyim. Zamanında C H P bazı şeylere önüne geçebilseydi bu şekilde olmazdı. Pasif kaldılar yani o zamanlar.
Bugün AK Parti'nin iktidarda bu kadar uzun süre kalmasının sebebi muhalefettir mi diyor?
Evet, ben öyle düşünüyorum. Yüzde yüz öyle düşünüyorum. Yani tepki, yani muhalefete kalayım, şey yapmayayım ama ne oldu halk bu sefer e, isyan etmeye başlayınca maaş, mesela on dört bin beş yüz lira maaş alıyorum. Ya ben on dört bin beş yüz lira ben burada bir tane çay içemem ya. Biz bir şey yapamam ki yani. E ne oldu? Onları halk, muhalefeti halk bu hale getirdi.
Peki sizce vatandaşın çoğunluğu adına konuşuyorum. Muhalefete güveniyor mu?
Evet, bence mükemmel bir, yani ben sana şöyle söyleyeyim, benim de iki kızım var. Bence şu gençlik, bak ben altmış bir yaşındayım. Şu gençlik muhteşem bir gençlik. Ben evdeyim, öğlene doğruydu. Kartal'da, Maltepe'de yürüyüş var. Evin içinden, yani evden seyret, yani oradan geç üç tane genç kız. Bayrakları almışlar. Ben ağlamam geldi ya. Yani böyle bir şey, bu gençlik, belki ben göremeyebilirim ama bu gençlik muhteşem bir şeydir. Onları takdir ediyorum.
Ben de araya giriyorum.
Yani,
Bu gençler çok kötü durumda. Evlenecek durum yok. Cebinde parası yok.
yani, yani
Çok kötü durumda. Gençler o, sokaklara dökülmüş.
tamam amca.
Hapis doldu.
Amca,
Müsaade eder
Ciğerimiz sızılandı.
amca, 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 amca konuşayım.
Hapis doldu. Yüreğimiz sızılandı.
Şimdi şöyle şöyle bir şey var. Bu gençlik Türkiye'nin kaderini değiştirecek. Başka da bir şey demiyorum yani. Ben ben benim görüşüm.
Evet, aynen öyle.
Ben böyle bir şey görmedim diyorum. Bak altmış bir yaşındayım. Yani ne bir şey alabiliyorum, ne dışarıda ya on dört bin beş lira emekli maaşı ne yiyebilirsin? Bir çorba yüz lira. Ama bu gençlik, gençliğin hareketlerini gördükçe umutlanıyorum. Yani şunu da söyleyeyim. Yani bizim Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan tamam, iyi bir insan, iyi bir cumhurbaşkanı. Ama bu hayat şartları bizim emekliler olsun, e, garib, garibanlar bunların da şey yapması lazım. Yani onları da değerlendirmesi lazım.
Yoksulluğu düzeltmesi lazım.
Düzeltmesi lazım. Düzelse, düzelseydi birkaç sene önce belki bu şekilde olmaz ama artık belli bir yere geldi. Halk artık baktı olmuyor yani. Olmayınca ne yapıldı? Gitti muhalefete Yani Ekrem İmamoğlu nasıl oldu? Bir kahraman gibi çıktı. Çünkü umut yoktu. Kimde vardı? Hiçbir muhalefette var mıydı? Yoktu.
Muhalefet liderlerinde umut görmedim.
Umut görmedik. Tabii canım. E, Tayyip'e şey, Ekrem İmamoğlu bir fitili bir ateşledi. Halk gördü bunu. Yoksa yine aynı şekilde devam edecekti. Olay bu şekilde değişti yani. Türkiye'nin kaderi değişti yani.
Sağ olun, ağzınıza sağlık.
Ama şunu da söyleyeyim son kez. Ne de olursa olsun ben her zaman şunu söylüyorum. Ben C H P üyesiyim. Allah için konuşurum. Tayyip Erdoğan seçilmiş bir cumhurbaşkanı. Doğru mu?
Kesinlikle.
Sevsek de sevmesek de bizim cumhurbaşkanımız.
Kesinlikle saygı duymak zorundayız.
Saygı duymak zorundayız kardeşim. Öyle bir şey yok.
Evet, saygı duyma mecburiyetinde.
Doğru mu söylüyorum abla?
Bizi temsil eden bir cumhurbaşkanına saygı duymak zorundayız.
Bizi temsil eden tabii oy vermiş, oy halk, halk oy vermiş. Tabii ki yani. Ama yani ayarlayamadılar. Bu emekli maaşları olsun, asgari ücret olsun. Bunları ayarlayabilseydi bizim Cumhurbaşkanımız belki ülke bu halde olmazdı yani.
Teşekkür ediyoruz yorum için. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim efendim.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
İyi günler efendim.
Anayasa değişikliği ister miydiniz? Evet ya da hayır. İki tane hayır geldi. Aldım. Anayasa değişikliği ister miydiniz? Evet ya da hayır.
Hayır.
Anayasa değişikliği ister miydiniz? Evet ya da hayır.
Yeter ana, değiştire değiştire zaten her şeyi bok ettiler. Bırak kalsın öyle.
Hayır diyorsunuz yani.
Hayır hayır hayır.
Tamamdır. Teşekkürler. Anayasa değişikliği ister miydiniz? Evet ya da hayır.
Hayır.
Hayır geldi. Anayasa değişikliği ister miydiniz? Evet ya da hayır.
İsteriz.
Evet mi hayır mı?
Hayır.
Hayır mı? Tamam. İnsanlar kötü bir şey söylüyorsa. Evet hayır bilmiyorlar anayasanın ne olduğunu. Şaşırıyorlar. Anayasa değişikliği ister miydiniz? Evet ya da hayır.
İstemiyoruz.
Neden?
Mevcut anayasa dahi uygulanmayan bir yerde yenisinden ne çıkacak bilmiyoruz ki. Uzaklaş.
Tamam.
Uzaklaş.
Şey yapmayalım yine de.
Uzaklaş. Provokatör o, onun uzaklaştırın onu.
Biraz evet yaşlı olduğu için biz de bir noktada
Hayır hayır, onun dili o, uzaklaştırın onu oradan. Bu şekilde konuşabiliriz sizden, onun olmadığı şekilde. Buyurun.
anayasa değişikliğini sormuştum sizlere.
Evet.
Hayır istemiyorum dediniz.
Evet.
Peki sizce referandum olur mu? Halka sunarlar mı yoksa meclisten geçer mi? Ne olur?
Halkta karşılığı yok. Yeni anayasanın halkta karşılığı yok. Ne yapacaklar? Gene hülleli bir şekilde meclisten geçirecekler.
Peki mecliste AK Parti'nin oyları belli, M H P'nin oyları belli, DEM Parti'nin oyları belli. Üçü birleştiği takdirde sonuç görünen şu ki referandum olacak ve halka sunulacak gibi görünüyor. Eğer C H P'den şayet oy alamazlarsa. C H P'den sizce oy verenler olur mu?
C H P'den oy veren olmaz, aynı bu Kürt açılımı denilen olay gibi bu işte ete kemiğe bürünmez. Karşılığı yoktur bunun. Halkta korkunç bir şekilde tepkisi var. Büyük tepki olur.
Peki belli bir kesim diyor ki anayasanın değişmesi gerekiyor. Bazı maddelerin eklenmesi
Neden? Neden, neden anayasadan, mevcut anayasasından neden şikayetçiler? Belli bir belli olur mu?
eksiklikler olduğunu söylüyorlar.
Mevcut anayasa, Cumhuriyet'in kurucu anayasası, mevcut kurucu Cumhuriyet anayasasının normal halka faydalı ve bizim e, Türkiye Cumhuriyeti'nin ayakta tutması çatısını bozmaya çalışıyorlar. İşte ondan rahatsızlar onlar. Anlatabildim mi?
Ondan işte değiştirmek istiyorlar.
Peki velhasıl örnek veriyorum, anayasayı değiştirdiler. Cumhurbaşkanı Erdoğan da tekrardan Cumhurbaşkanı adayı olabildi anayasa değişikliğiyle beraber. Halk muhalefete güveniyor mu? Bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçiminde neler bekliyor bizi?
Halk yerel seçimlerde beş seçimdir cevabını veriyor. Bu katlanarak, bu katlanarak kar topu gibi geliyor ve bunu görüyorlar. Her ay, her hafta anket yaptırıyorlar. Anketleri benden çok daha iyi biliyorlar. Bütün anketlerde fiyasko. Sebebi bu. Hep hülle, arkadan dolaşma, yapılan pazarlıklar, bunu halk görüyor. Yani bunu görmek için ağır siyaset okuyup siyasetin içine gömülmeye gerek yok ki. Siyasetin içerisinde sokaktaki insan, örneğin ben bunu görüyorum. Çünkü okuyorum, gördüğümde anlıyorum. Cevabı, karşılığı bu.
Peki şunu merak ediyorum. Bir vatandaşın ya da AK Parti sizin oyunuzu alması için ne yapması lazım?
AK Parti benden oyu almadı.
Alması için ne yapması lazım? Size şöyle şartlarla gelseler, vatandaşa deseler ki bunları bunları yapacağım bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Ne yapsa oy verirdiniz?
Geçmişte yirmi beş yıldır geçmişte kendi inanılan kitlesini kaybetmiş bir parti beni kandırabilir mi bugün? yirmi beş yıldır kemik kitlesini bir buz gibi eriyen, yok olan bir parti ne yapsa sizce ağzından kuş tutsa olabilir mi? Eriyor, bitiyor. İçerideki bütün paniğin mecliste, sokakta, yerel seçimlerde karşılığı bu. Zannetmeyin ki bunu muhalefet yaptı. Muhalefet hafif yollu bir yol gösterdi. Halkın teveccühüsü gitmesi yönünde. Bunun içerisinde zannetmeyin ki sırf C H P'liler veya başka bir grup var. AK Parti'nin içerisindeki çözülme ve kendi kitlesinin ona sırt dönmesi veya yapılan yanlışlara artık yeter demesinin sebebi onu kendileri de biliyor. Çözülme AK Parti'nin içerisinden. Kale yıkıldı. Hiçbir şekilde duvar ve tuğla kaldıramaz. Yama tutmaz. Karşılığı bu. Her gün karşılığını görüyorsunuz. Sokakta karşılığı bu.
Ekrem İmamoğlu içeride biliyorsunuz ki. Çıktığı takdirde de üniversiteye yazılsa, diploma alsa, o olsa, bu olsa bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçimine İmamoğlu yetişemiyor gibi görünüyor. Öngörünen budur. Bir sonraki Cumhurbaşkanlığında muhalef muhalefetten kime aday görmek istersiniz?
Sorunuzu anladım ben. Şimdi Türkiye'deki, ben sizin daha sorunuzu sormadan nereye gideceğini anladım. Bu çok basit bir soru. Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı seçimleri bir referandum havasında. Yani siyah mı beyaz mı gibi. Bunun karşılığında şu andaki mevcut Cumhurbaşkanı, onun karşılığında Ekrem İmamoğlu, Ahmet İmamoğlu, Mehmet İmamoğlu değil. Halk Cumhur Reisi'nden devam mı yoksa yeni gelecek olan sembolik dahi bir Cumhurbaşkanı mı? Bu oylama siyah beyaz artı eksi oylaması olacak.
Ama Türk halkını biliyorsunuz ki bir lider, bir kurtarıcı görmek istiyor. Şayet sağ ya da sol fark etmeksizin aslında partiye değil isme bakıyor vatandaş.
İş liderlik, iş, iş, iş liderlikten çıktı. Mevcut Cumhurbaşkanı mı değil mi? Parti işinden çıktı bu iş.
Mesela örnek veriyorum, sokakta duyuyorsunuzdur. Ben AK Partili değilim, ben Erdoğancıyım. Vatandaş en azından Türk halkı adına bir genelleme yapmak gerekirse biraz...
Onlar da çözüldü. Onlar da çözüldü.
Onlar da bizde bir, bir olay var. Hani biz e, halk olarak çok duygusalız. Takımımız yenilse bile senede iki tane maç olsun ama gönlümüz alsın.
Evet, fanatik.
Aynı aynı siyasette de bu var ama bu herhangi bir şekilde karşılığı yok.
Ben böyle meselaları severim. Örnek veriyorum. Kılıçdaroğlu gelse C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak aynı şeyi bugün konuşmak mümkün mü?
Cumhurbaşkanlığı karşısında Kılıçdaroğlu değil, demin size anlattığım örneği söylüyorum. Yani siyah mı beyaz mıya döndü bu iş. Yani Cumhuriyetçilerden Amerika'daki Amerika'daki gibi oldu. Yani bu iş, bu ismin önemi yok.
İsimlerin bir önemi yok diyorsunuz.
İsmin önemi yok. Şu andaki halkın sokağın nabzı, ben sokaktayım her gün. Halkın sokağın nabzı bir an önce yerel seçimlerde olduğu gibi ülkenin yeni bir nefes alması ihtiyacı var.
Ben de ismin önemi var diyorum sokakta olduğum kadarıyla. Örnek veriyorum. Mesela bir vatandaş diyor ki ya Mansur Yavaş Kürtlerle ilgili, DEM Parti ile ilgili bazen bir şeyler konuşuyor. Biz o yüzden Mansur Yavaş C H P'den Cumhurbaşkanı adayı olursa desteklemeyiz tarzında cümleler duyuyorum. Aslında ismin bir önemi var. E, siyasilerin konuşmalarına ve şekillerine göre değişiyor bu durum maalesef.
Siyasi kendi kafasının arkasındaki fikri bölmek, parçalamak anlamında Cumhuriyet Halk Partisi'ni fitne, Mansur Yavaş işin aslında M H P kökenli milliyetçi ama hiçbir zaman için Kürtleri sevmez, Kürtlerle yan yana gelmez. Ankara'da çalışanlara bakın, işe girerken Kürt müsün, Türk müsün diye soru mu soruluyor?
Sor, soramaz.
soruluyor. Peki şu ana kadar e, yerel seçimlerde halk memnun. Şimdi halkına
Hatta yerel seçimlerde Diyarbakır yüzde yetmiş yedi çıkmıştı C H P'den yanlış hatırlamıyorsam.
ya su döner yolunu bulur. Zannetmeyin ki bugünkü mevcut siyaset içerisinde siyaset kurumları halkı eskisi gibi yönlendirdiğini, halk gerçek ekonomiyi, gerçek siyaseti
Mehmet amcanın hangi görüşte olduğunu biliyor musunuz?
para görüşünde onlar satın alınır. Bir de onun bir tane arkadaşı var orada, arkada sakallı hokkabaz.
AK Partiliydi, C H P'ye döndü.
Fark etmez ki yarın gene AK Parti'ye döner, AK Parti kazansın.
Öyle mi diyorsun?
Döner tabii işte.
Açıklayabilir miyim dönmeyeceğimi?
Ya abi sen benden konuşuluyor.
Tamam.
Sen sana konuşulursa sen konuşursun.
Ee,
Teşekkür ediyorum
Yahu Mehmet mi?
açıklayabilir miyim? Hanım C H P'lidir.
Çok şey yapmıyorum.
Babam dedem C H P'lidir.
Ya hep aynı derler bunlar.
Hanım de
Fikrimi söyledim. Başka soracağınız.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür, çok
Yeterlidir benim için.
ağzına
Sağ olun.
teşekkür ederim.
sağlık.
Sağ olun.
Hoşçakalın.
Teşekkür.
Anayasa değişikliği ister miydiniz? Evet ya da hayır.
Ya şimdi neyle alakalı olduğu da önemli biraz. Hani olsa da olabilir, olmazsa da olabilir. Önemli olan anayasada neyin değişeceği ya da neyin eklenip çıkartılacağı.
İçeriği görmeden yorum yapamam diyor.
Tabii ki kesinlikle. Yani
Belli bir kesim diyor ki anayasamız gayet iyi, değişmesine de gerek yok. Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorlar ki?
ya şimdi şöyle, anayasa zaten baktığımız zaman sürekli değişim gösteren bir şey. Çünkü neden? İnsan değişiyor baktığımız zaman. Değişmeli mi? O biraz da anayasadaki kanunla alakalı bir durum. Şimdi açıklık olabiliyor. Bazı örnek veriyorum bir suç işlenmiştir. Eski anayasaya göre veyahut da bir olay olmuştur. Eski anayasaya göre bu normaldir.
Ama yeni sisteme baktığımız zaman bu farklı bir şey teşkil eder. O yüzden bir revize olabilir. Ama baktığımız zaman şimdi ona da tam bir anayasaya hakim olmadığımız için net cevap veremeyiz. Yani o yüzden çok da bir şey diyemem.
Şu an karamsarsınız.
Karamsarım, evet, o şekilde.
Görmeden içeriği bilemem.
Aynen öyle, bir bakmamız gerekiyor. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Anayasa değişikliği istiyor musun?
İstiyoruz tabii.
Neden?
Neden? Tek adam olmasın diye.
Peki sizce Sayın Erdoğan anayasa değişikliğini talep eden ve gündeme getiren kişi olduğu için tek adam rejiminden vazgeçer mi?
Anlayamadım.
Şimdi anayasa değişikliğini gündeme getiren Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı.
Evet, evet.
Sizce tek adam rejimini bırakır mı? Ne düşünüyorsunuz anayasa değişikliği?
Ama o zaman tabii ki milletvekillerinin hakkı olacak konuşmaya. Bir tek adamın elinde olmayacak söz yani. E kabul edecek tabii.
Belli bir kesim diyor ki anayasa değişikliğini biz Sayın Erdoğan tekrardan Cumhurbaşkanı adayı olacağı için istemiyoruz diyorlar. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
E ben istemem o zaman tabii. Ben istemem Cumhurbaşkanı olmak.
Ablanın fikrini değiştirdim.
Yok, istemem o zaman.
Ama yine belli bir kesim diyor ki anayasanın güncellenmesi gerekiyor. Türkiye'de sık sık anayasalar güncellendi ve artık zamanı geldi. Yeni yasaların da eklenmesi gerekiyor. Durum ve şartlar, cezalar, hayat şartları değiştiği için anayasaya yenilik de gerekiyor diyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Aslında yenilik gere- gerekiyor. Gayet tabii doğru. Yenilik gele- gerekmesi lazım. Zaten kaç senedir tek adamın rejimindeyiz yani. Ama anayasa böyle değişirse, eğer yine Cumhurbaşkanı olmazsa çok güzel olur. Milletvekillerinin de hakkı olur konuşmaya.
Teşekkür ettik yorumunuz için. Sağ olun.
İyi günler. Kolay gelsin.
Hoşçakalın. Mehmet amca, tez zamanda Erzurum'a gitmen dileğiyle iki Haziran'da gidiyorum dedin. Allah yolunu bahtını açık etsin. Sonbaharda da dönüyorum dedin. Mikrofonu sana veriyorum. Buradan takipçilerimizi uğurla, öpücüklerini yolla. Erzurum'a gidiş veda konuşmanı yap. Buyurun. Sevgili izleyenler, kanala abone olmayı unutmayın. Sözü Mehmet amcaya veriyorum.
Vallahi bir iki bir şey de söyleyebilir miyim?
Söyle, sahne senin Mehmet amca.
He.
Perde açıl.
Teşekkür ederim. Zeynep Hanım e, bana müsaade etti. Erzurum'a gideceğim diye mikrofonu da verdi. Şimdi ben Erzurumluyum. Erzurum AK Parti'nin kalesiydi. Yayınlandı e, her yerde. Erzurumlu diyor ki ben asgari ücrette çalışıyorum köpek gibi bir çay içemiyorum diyor. Bugün Erzurum'un yüzde sekseni AK Parti'yi istemiyor. Artık AK Parti istemiyor. E, bugün C H P'den yana. Bunu bir söyleyeyim. Yüzde sekseni artık istemiyor. Erzurum'da kalesiydi. Şimdi ikinci şeye gelelim. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olmadan evvel dedi ki bu vatandaş bir çay bir simit içemeyecek, yiyemeyecek mi? Bir çay bir simit yiyemeyecek. Bugünkü halk bir çay bir simit yiyemiyor. Halk aç susuz, bir çay bir simit yiyemiyor. Kendisi de Cumhurbaşkanı olmadan evvel dedi ki halk çay simit yiyemeyecek mi? Bu hükümet zulüm, zalimlik yapıyor. Bugün kendisi de zalim zulümlük yapıyor.
Vatandaş bir çay bir simit yiyemiyor. Bir de Tayyip Erdoğan diyor ki en az üç tane çocuk yapın. Ya kardeşim bunu çok yayınladık. Simitten çocuk olmaz. Halk aç. Çocuk olmaz. Üç tane çocuk yapılmaz. Hiç simitten çocuk olur mu? Bu millet asgari ücreti çok kötü.
Mehmet amca veda konuşması. Boş ver siyaseti.
Aman oldu.
Kendinden bahset.
Oldu.
Hayata dair mesaj ver. Veda konuşması olsun bu, tamam mı?
He, asgari ücreti çok kötü durumdadır. Emekli çok kötü durumdadır. Anayasayı hiç kimse kabul etmeyecektir. Tayyip kapanı konuyu toparlıyorum. Anayasayı kimse kabul etmeyecektir. Recep Tayyip böyle, Tayyip Erdoğan böyle yaparım, şöyle yaparım, kazanırım. Anayasayı değiştiririm. Belki defalarca Cumhurbaşkanı olurum. Son günde seçime girerim diyor ama ne meclis kabul eder ne halk anayasayı kabul et, e, e, değişmesini kabul edeceği yoktur. Son konuşmamı yapıyorum. Ben şahsımdan bahsediyorum. Zeynep Hanım dedi ben kalp hastasıyım. İstanbul'un sıcağına dayanamıyorum. Ondan Erzurum'a gidiyorum. Sonbaharın geleceğim. İnşallah Zeynep Hanım'la röportajlarımı yapacağım. Bunları bilinsin. Böyle Kayseri taraflarına röportajlara gelirseler katılırım. Buradan Zeynep Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çok e, bağımsız yayın yapıyor. Çok güzel. Herkes takdir ediyor. Abone olun. Zeynep Hanım'dan ayrılmayın. Millet muhtaç olmuş kuru soğana. Bilsem söylesem mi söylemesem mi? Neyse kapanışını yapıyorum. Bay bay diyorum. Abone olun. Zeynep Hanım'ı izleyin. Herkes çok seviyor, izliyor. Birkaç gün sonra olacak Kurban Bayramınızı candan kutlarım. Hayırlı günler dilerim. İnşallah bir gün sandık gelecek. Sandık gelecek. Recep Tayyip Erdoğan kaybedecektir.